Minecraft'ın altıncı bölümünden herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ana iskelet sıkıyor ha. Ee, arkadaşlar bu arada artık videolara böyle gireceğim. Nasıl bak? Tam kamerayı takip ediyorum. <laughs> altıncı bölümdeyiz. Bugün ev yapacağız. Değil mi Oğuz? Dur size.
Evet, hatta ben evimin küçük bir kısmını bitirdim, gelin.
Evet. Şimdi Oğuz'a göstermeye gidiyorum. Pardon arkadaşlar, size göstereceğim. Bak Oğuz anlatsın.
Ee, evim e, yani şuranın içinde hiçbir şey yok. Evim böyle merdivenden giriliyor.
Evet.
Evim şu t- t- zemin zemini tahta olan kısımda olacak. Yan tarafta da
Buraya bir tane ev yapacak. Burada da bir tane tarlası var. Küçücük.
tarlam olacak. Şuranın üstü böyle kapalı olacak. Teras gibi olacak.
Şöyle teras yapacakmış buraya. Şöyle.
İkinci kat yani çatı katı, onun, onun içinde de sandıklarım olacak. Bittiğinde zaten göreceğiz. Videonun sonunda her türlü bitecek bu.
Evet.
Yani çok az kaldı.
Arkadaşlar benim evim de bitecek. Ben de eşyalarımı şey yaptım. İlla ki bu bölümde bitecek benim evde.
Evet.
Evet, ben bayağı şöyle evdeki malzemeleri falan hazırladım buraya. Ormana falan gittim. Lan su kovasını ver bana. Lan al, neyse.
Bir tane motorlu arkadaşımız geçiyor.
Şimdi evi hatırladığım kadarını yapacağım şu an. Bir dakika, nasıl çıkacağım buraya? Tamam, şöyle bir çıkış yaptım. Tamam. Bir dakika. Ee, arkadaşlar bu arada bende Ladin şey olması lazım. Ama Ladin tuzak kapısı lazım ama Ladin yok. Ben de o yüzden şey akasya tuzak kapısı aldım. Sen böyle siyah tuzak kapısı olması lazım ama neyse. Tamam, bir blok çıktık. Şimdi beş blok çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Oğuz da şu an bir yandan evini yapıyor. Şöyle atlaya atlaya yapacağım. bir, iki, üç, dört. Hadi dört dört çıkalım. Daha hızlı ve kolay çıkarız. Tak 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 koy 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 koy. Benim ev direkt genişlemesine. Zaten bazılarınız bu evi hatırlar. Tabi izliyorsanız birini. Şöyle.
Niye ismini söylemiyorsun ki?
Ha? En sonunda söyleyeceğim. Koy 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 koy. Ben bu evi çok sunucularda yaptım. Yani bir tek bu sunucuda değil. Ha, çok sıcak. Koydum.
Arkadaşlar Antalya yanıyor.
Bu yani buz gibi diyorum. Çok yanıyor. Çok sıcak.
Dubai gibi neredeyse. Çok sıcak.
Daha sıcak bir yer yerler daha var. Neyse. Evet, evin bu şekli bitti. Hayır. Atladım aşağı. Tuzak kapılarını ver bana. Evet, ev mükemmel oluyor.
Arkadaşlar bu arada bu videoya da like atmayı unutmayın. Çünkü like atmazsanız bir sonraki bölüm gelmeyebilir.
Evet.
Çünkü sevmediğiniz bir bölümünü yapalım ki.
Şöyle koydum. Hayır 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 hayır. Yanlış ya. Bir kırayım ben bunları. Lan. Arkadaşlar sakın baltasız kırmayın şunları. Çok şey. Zor kırılıyor. Tuzak kapıları.
Uyuyalım bence bir hava karardı.
Şöyle yapalım. Evet, gel bu yan. Ben bu arada arkadaşlar şöyle bambuları ektim bir de. Şunun ismi kemik. Lan reklamı.
Devam. Bunun ismi orada kemik olacak arkadaşlar burada. İlk çünkü eline direkt ben kemik verdim için on. Aa, yanıyorum. Ama ev güzel olacak.
Bu arada arkadaşlar bu bölümü, bu bölüm kaçıncı bölüm?
Ben
altı mı?
altı. Evet.
Bu bölümü biz e, daha e, beşinci bölüm yayınlanmadan çekiyoruz ama
Bak. Bir şey diyeyim, ben bir tane balta yapacağım. Çok şey, çok zor.
bu bölüm e, beşinci bölüm daha yayınlanmadan çekiliyor.
Dur.
Ben beşinci bölüme çok güzel bir kapak fotoğrafı yaptım. Zaten Mete görür, e, yapar.
Evet.
Ondan sonra beşinci bölümün kapak fotoğrafını ben yaptım.
Bir tane balta.
Sevdiyseniz daha fazlasını yapabilirim. Yani güzel oldu.
Evet.
Öncelerinde Emir yapıyordu. Şimdi yani şimdi de Emir yapabilir ama ben bir şansımı deneyeyim dedim ya.
Evet, o kapak fotoğrafçı.
Ha burada evet, Emir dediğim kapak, kapak fotoğrafçısı benim bir arkadaşım. Çok güzel yapıyor ona da. Ona buradan teşekkür ederim.
Evet. Bir şey diyeyim mi? Şunları koymak çok zor. Evet, yeni evimiz. Şuraya da beş tane daha koyacağım. iki, üç, dört, beş. Oh. Aa, benim bir yirmi tane daha yapmam lazım üzerine. Neyse boş ver şimdi. Bu kadar yeter. Bunları alalım. Merdivenleri alalım. Evet. Bir şey diyeyim mi? Ben bu evi full yanlış yapmışım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben biraz malzeme kastım. Şuradakileri falan kırdım. Buraya merdiven gelecekti. Ben unuttum onu. Şimdi bunların üzerine merdiven işte. Ah buyur.
Bilmem de bitmek üzere. Çok az kaldı.
Ya benim şuraya çıkmam lazım. Evet, Oğuz nerede bitecek? Şöyle bir bakalım ucundan. Evet, evini yapmaya başlamış. Akasya'dan yapıyor. Atladım buraya.
Akasya değil.
Ne?
Orman ağacı.
Orman ağacı mı?
Evet.
Şunları bir şey diyeyim mi? Beceremedim lan koymayı. Şöyle koysam kapanıyor mu? Bak shift olduğum için. İnşallah kapanıyordur. Ha, tamam tamam, ben böyle koyayım o zaman. Üf, arkadaşlar ben tam döneceğim galiba. Şuradan şuraya geç. Şuraya bu arada yanlış yapmışım.
Yok o zaman. Geç o zaman.
Tamam. Şurayı yanlış yapmışım, düzelteceğim. bir, iki, üç, dört. Shift'le birlikte geç buraya. Evet. bir. Hayır. Bu yanlış. Sen yanlışsın. iki, üç, dört ve beş. O sen, sen nasıl gidiyor?
Bende de iyi gidiyor. Evet, kolay aslında.
Güzel.
Ben bir önceki bölümde demiştim zaten. Ee, şey, sizin için ev araştıracağım diye. Ben de araştırdım. Çok güzel bir ev buldum.
Tamam, evin tuzak kapıları bitti. Şimdi tekrardan bakın arkadaşlar şöyle koymam lazım. Bundan sonra onu da yapıyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir şey yaptım şu an. Tekrardan çatıdan koyuyorum bunları. Biraz yanlış koyabilirim ama ben onları video dışında hallederim. Üst tarafa çıktım. Şöyle tam tur buraya dönmem lazım. Bir tane bak. Yanlış bir şey. Ben onu şuraya. Heh.
Mete senin evinin yanında, yani tam yanında bir tane şey var.
Ne?
Ee, cadı. Ve suda yüzen bir creeper.
Gördüm. Hayır reklamına. Bak bak bak, cadıya bak. Şurada Oğuz var. Oğuz'un evine bakalım. Oluyor. Koy. Evet.
Mete şu cadıyı öldür ya.
Kimi?
Cadıyı.
Öldüreceğim de. Bir dakika. Tamam. Nerede? Ha, Oğuz'un evine gidiyor.
Uyuyalım ya.
Oğuz senin eve geliyor. Uyuyalım mı?
Uyuyalım.
Tamam bir dakika. Atlayayım şuraya, şunları da kırayım.
Yakında canavarlar gelecek.
Yatağa taşı. O nasıl parlıyor bak bak, çok güzel. Hı. Oğuz yatacağım mı?
Bir dakika. Ya reklam girdi, beni toplama.
Tamam bir uyuyalım o zaman. Şey seni ya da bir dakika. Oğuz'u uyuyalım. Uyuyalım. Evet uyuduk geldik. Şunu tekrardan öyle koymam lazım.
Abi o köye bir tane tüccar geldi ve bana süt kovası verdi.
Bak bak. Süt kovası.
Evet, bildiğin üstünde süt kovası var.
Ne kadar aldın?
Beleş verdi, üstünden, üstünden düştü, öldürdüm onu.
Ya şunu yanlış koyuyorum ya. Arkadaşlar ben tam tür döneceğim bunu. Sonra size aç. Arkadaşlar her yeri döşedim. Şurada bir tane kaldı. Ve şu an akasyam şurada. Onun için uğraşacağım bu arada. Bir tane crafting table yaptım. Koydum şuraya. Nereden? Ha. Akasyaları al, bir tane tuzak kapısı, tamam. Bitti. Oh, şunu da kır. Kapat şunu. Bunların hepsini teker teker kapatacağım. Kapat kapat kapat. Ev oluşmaya başladı. Bir de çatısı kaldı. Çatısını yapacağım. Lan şuna tıklayıp duruyorum. Tamam. Bir de şurası kaldı. Şuraya. Bu niye shift'e basmam? Bitti galiba. Şunları kapat. Evet bitti. Oh be. Şura çatısı kaldı. Bunları kırayım mı ya? Çatıya çıkmak için lazım olacak.
Aa dur, çitlerimi alayım. Çitleri unutuyorum sandıkta. Çitleri var hatta, şu odun şu alayım ben. Ay, benim akasya'ya ihtiyacım var tekrardan. Arkadaşlar Oğuzhan patladı şurada. Ve oyundan ayrıldı. Ama gelecek şimdi bir dakika. Ben de şu an yukarı çıkmam lazım.
Oyunum, oyunuma reklam girdi ve Creeper öyle patladı.
Oğuz eşyalarını alayım mı?
Eşyalarımı al.
Allah'ım daha yeni çıktım. Bismillah sakin. Arkadaşlar Oğuz, Oğuz'un telefon kapanıyor.
Eşyalarımı al, eşyalarımı al. Benim telefon kapanacak.
Oğuz gelemeyecek. Bu bölüm Oğuz'un işi bitti. Bir alayım ben tekrardan yukarı çıkacağım. Arkadaşlar Oğuz çıktı. Ben de şu an evin üzerine çıktım. Hemen evi bitireceğim. Tak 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 tak. Koyuyorum. Ya da arkadaşlar ben şu an yapayım, size son halini göstereceğim. Arkadaşlar şu taşları koydum da şeyleri sizle birlikte koymak istiyorum. Şöyle kırk tane falan e, merdiven yapmıştım. Çatısını halledeceğim. Bunların aslında ladinler olması lazım. Ama ya reklam bitmiyor. Devam ediyoruz. Koy. Gece gece çalışıyorum. Akşam oldu. Bunu da ya şunu ha. Bunu da koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Oğuzcum merhaba.
Merhaba.
<laughs> Oğuz oyundan ayrıldı. Ben Oğuz'un eşyalarını saklayacağım. Bir yere koyacağım.
Telefonumu şarja takıp geldim.
Evet. Bir dahaki bölümde Oğuz aramızda olacak.
Ya ben biter yani şey bu ev bu bölümde biter diye ümit etmiştim ama bitmedi. Ama zaten bitti ya.
Neyse bir
Nerede, çatısı kaldı sadece.
bir dahaki bölümde şey e, Oğuz şey yapar. Direkt evi bir evin bitiş halini gösterir size.
Evet, ben video dışında yaparım ama.
Evet. Evin bitiş halini size gösteririz. Tamam, bitecek ev.
Bu ev kimin evi Mete?
Evet. Arkadaşlar Lazali'yi biliyorsunuz. Orada bir tane Yoeka diye bir adam var.
Adam.
Adam. Adamın evi işte oradaki Yoeka'nın adamın evi. Evet. Ev bitti. Arkadaşlar ben bu aşağı inip geleceğim, oradan bakalım. Ve arkadaşlar ev bitti. Gördüğünüz gibi ev böyle oldu. Şunların aslında ladinler olması lazım çatının falan ama evim şimdi böyle oldu. Bir dahaki bölümde iskele falan yaparım. Evin iç dekorlarını yaparım. Şöyle evi göstereyim. Bakın hiç apartmanı falan yok. Evin içini döşeyeceğim. Pencereler falan koyacağım. Oğuz'un evinde gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar bu bölümden bu kadar olsun. Seviyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Niyeyse çok hızlı konuştum ama bay bay.